Bu seksen liralık on dört parça.
Bu süper diye mi geçiyor? En düşük, en düşük fiyatlı olan bu.
Tabii tabii. Evet evet. Hı hı. Erzurum mu? Var. yüz dört lira geliyor.
Doğrudur.
Haydi arkadaşlar.
Piyasanın mallarıdır ya. Burada bayağı bilindik mallardır yani.
Ha.
Şok olsun, bim olsun.
Oba, un, yağ, makarna ve bakliyat.
Ya. Kaç kilo?
Kilosu ne kadar bu?
Hadi röportajımızı yapalım abi. Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte Ramazan kolilerine talep arttı. Bir kolinin fiyatı ise seksen ile üç yüz lira arasında değişiyor. En düşük fiyatlı kolinin içerisinde ise yaklaşık on dört parça ürün bulunuyor.
E, tabii ki fark biraz oluştu. Geçen sene e, örneğin yetmiş liralık kumanya bu sene e, doksan liraya dayandı ama e, biz e, seksen liraya çektik bu koronavirüs sebebiyle. Yani biz halkımızın alım gücü düştüğü için e, tabii ki bazı kesimlerde çalışmıyor, çoğu yerler kapalı olduğu için biz de karımızdan fedakarlık ettik. Yani yetmiş liralık kumanya şu an seksen lira, seksen liralık kumanya şu an doksan lira. Bir onar lira bir artış oldu ürünler bazında. E, çeşitlerimiz var tabii ki. Yani en düşük seksen liradan başlıyor, e, üç yüz elli dört yüz liraya kadar çıkabiliyor. İçindeki ürün adetine tabii göre e, bir kilodan başlıyor tabii ürün çeşitleri. iki kilo, üç kilo öyle çoğalıyor gittikçe.
Hı hı. Peki talep arttı mı? Nasıl durumlar?
E, Geçen sene nazaran tabii bu sene biraz daha arttı talep. Yani geçen sene misal e, elli tane yapan bu sene yüz tane yapıyor.
Hı hı.
E, gerekli muhtarlıklara, vakıf kurumlarına falan veriyorlar. E, biz geçen haftadan mesela başladık. Yaklaşık bir beş bin, beş bin tane yaptık. Bu hafta da var. E, hafta sonu tabii e, sokağa çıkma yasağı olduğu için biz hafta sonu yapamayacağız. Mecburen öbür hafta aktaracak ama e, biz de sıkışacağız tabii bu arada. Aslında yağ grubunda oldu biraz, salça grubunda oldu. E, bakletler normal şu an. Biraz fasulye kıpırdamaya başladı. E, diğer ürünler normal da. Yani yağ grubu özellikle salça grubu bayağı yükseldi.
Hı hı. Ee,
Yani e, yağ grubu e, on sekiz liradan iki litrelik şu anda yirmi lira. Yani toptan alış. E, birlik yağ grubu on liradan on bir lira. E, şu anki fiyat böyle ama ileride ne olur bilemiyoruz tabii. Kumanya artışı tabii çoğaldığı için yağ grubu da biraz fiyat tırmanmaya geçiyor. E, salça grubu da öyle. E, biz de fiyatların düşürülmesini bekliyoruz tabii fabrikalardan.
hı hı. Fırıncılar Odası'na şey mi bağlı? Ekmekçi mi?
Ekmek yani unlu, unun ruhsatı olanlar bağlı. Ben adını konuşursak bu sefer sıkıntı olmuş olur.
Anladım. Tamam tamam, siz daha
Aynen. Arabayla ekmek yapmışlar. Şimdi öyle şeyler alıyor. Adam geldi. Hijyen.
Hijyen değil, evet.
İki dakika var.
Orada bir kişiden çıkıyor herhalde.
Doğru.
Nerede?
Yeni Sabiha.
Yakın mı?
Yakın yani abi bilir orayı.
Ha.
Öyle bir yetkimiz yok. Şimdi bizim de sizin yaptığınız korona olmasa da sıkıntı. Biz Bir pakette kaliteli ver. Buradan personel tek kişi. Bir Bunu daha az alma şansım yok galiba, değil mi? Standart mı o? Çok sağlıksız iş yapıyorlar. Dükkanları kapatmaya çalışıyorlar şimdi. Alıyorum. Buyur.
Evet, yan taraftaki kişi de bir pastane var. Orayla da görüştüm. O da aynı tepkiyi verdi.
Herkes avuçluyor.
Yine Bunu araştıracağım ben zaten. Bakın denedim. Ee, dükkanınızda ne gibi önlemler alacaksınız?
Şimdi biz önlemlerimizi aldık. E, rahatız o konuda. Zaten e, sosyal mesafeyle ekmek satıyoruz.
Hı hı.
İçeriye bir müşteri alıyoruz, bir müşteri çıkıyor.
Hı hı.
Ramazan'da da e, müşterilerimizi içeriye almadan hemen sosyal mesafeyi koruyarak e, kapının önünden satışı yapacağız. Oradan devam edecekler. Yani hiç kalabalığa şey olmadan, e, kalabalığı toplamadan e, çizgiler çizdik zaten. Çizgilerimiz de mevcut. İnsanlar belirli çizgileri de işte öndeki müşteri gittikten sonra ekmeklerini alacaklar, pidelerini alacaklar. O şekilde devam edecekler. E, cumartesi günleri de biz yasak var ama insanlar ekmek almaya gelebiliyorlar. Aynı mesafeyi koruyorlar. Ekmek satışımız da devam ediyor.